Haklısın. Takip edecekler diye korkmuştum ama şimdi tek boynuzlu toprakları dışında bildiğim tek yerdeki en iyi arkadaşım Bubbles'la saklamaya geldiğimi anlamaları mümkün değil. <laughs> Güvendeyim. Belki de sonsuza kadar. Şeker, baharat, iyilik, korkak, hedef görüldü. Tek boynuzlu Danny yok edilmeye hazır ol. İşte o, beni takip eden oydu işte o. Ah, ceketi güzelmiş ama. Onu ilk gördüğümde ben de aynı şey söylemiştim ve bence. Hey, bot. Beni istiyorsan önce bizi alt etmek zorundasın. Hiç sorun değil, kaçabilirsiniz. Ama. İyi fikir, hadi kaçalım. Kaplanım. Hey! Aa, ne oldu? Neredeyiz? Bowling mi? Dani, ışınlanabildiğini bilmiyordum. Evet, bir sürü yere ışınlanabiliyorum aslında. Bowling salonu olduğu sürece. Bu top benim alsın. Uu, bay kullanılmış mendille silmeme izin ver lütfen. Gerekli şeyleri almak bu yüzden önemli işte. Bowling kaçmakla iyi ettik taş kafa. Şimdi robot bizi korkak sanıyor. Niye tavukluk yaptın ki? Ben tavuk değilim. Bak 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 Sadece bazı tavuk özelliklerim var. Dani, neler olduğunu anlatmanın vakti geldi. Pekala. Ama tuvaletiniz varsa şimdi gidin. Hikayen bölünsün istemiyorum çünkü. Anlat artık. Tamam tamam tamam. Her şey tek boynuzlu topraklarında başladı. Arkadaşlarımla beraber neşe topu oynuyorduk. Hadi millet biraz neşe saçtığınızı göreyim. Neşe, neşe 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 neşe. Ah, ben de. La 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 la. Oh. oh hayır. Top gizemli karanlığın eski gizemli karanlık ormanına kaçtı. Ben alırım. Evet top seni bulacağım. Hiçbir şey şeyik? Tek gözlü kartal boynuzlu Dali'den kaçmayı başaramaz. <Pontifolday> Merhaba top. Ne? Ayna ruhani bir enerjiyle parlıyordu. Boşluktan bir ses fısıldadı. Dani. Dani. Dur. Tuvalete gitmeliyim. Gerçekten mi? <laughs> İşte o an orada aynanın önünde öylece duruyordum. Bana sesleniyordu. Bu ayna kesinlikle yüksek bir güç barındırıyordu. Yapmam gereken şeyi biliyordum. <laughs> İyiydi Dani. Bunları beğendiysen bir de şuna bak bakalım. <laughs> Ben tek boynuzlu Dani. <laughs> i̇şte o anda saf kötü varlıklarla karşı karşıya olduğumu anladım. Böylece her cesur ruhun yapacağı şeyi yaptım. <laughs> Yakalayın! Sonra tek boynuzlu sinsi başladı. Dıkşın, dıkşın, dıkşın ve ben de başladım. Ve sonra siz de aa neler oluyor dediniz. Sonra da çığ buraya geldik. Aaa Dani, cesur olanı yapmışsın. Bir korkak gibi kaçarak yani. Sen de alışkanlık yapmış. Düzeltmenin bir yolunu bulacağız. Bu sırada da biraz dayak atarız. Dani. Ben konuşurken patronum evin olan tek boynuza at topraklarını yok ediyor. Şimdi hemen teslim ol ki seni...